Şimdi buradan başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'un ilk videosuna hoş geldiniz. Neden ilk videosu diyorum? Eski videolarımız da var ama neden ilk videosu? Kendimizi profesyonelleştirmek adına bazı girişimlerde bulunduk. İnşallah bundan sonra düzenli bir şekilde videolar atmaya devam edeceğiz. Ben ve ekibim olarak sizleri eğlenceli tarzlarda video içerikleri çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Lütfen izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi oyuna geçelim. Çok teşekkür ederim Lavinia.
Her. It was messed up.
Hemen kullanıyorum.
What'd you say happened to it?
Teşekkür ederim. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
See? I might command.
Orası klip alınırdı Bilal zaten.
I hope you don't mind.
Korktum lan.
That'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
My daughter did.
Kızım koydu.
AX400, register your name.
Kara.
İsmimiz Kara arkadaşlar.
My name is Kara.
My name is Kara. Hikayeye başlıyoruz. Bu hikayede ne kadar insanız, ne kadar robotuz. Robotlar mı insan, biz mi robotuz? Bunu işlemeye çalışmışlar. Ben de bunu size yansıtmaya çalışacağım. Gelecek dünyada, robotlaşan bu dünyada, akıllaşan, telefonlarımız bile akıllı oldu. Artık bazı yerlerde, restoranlarda robot çalışanlar var. İnsanlara taviz kalmadı. İnsanlar gitgide yalnızlığa vuruyor, nefrete vuruyor, kendini üst görmeye çalışıyor. Emekliliğin 90 yaş olduğu zamanlar. Ben 20 dakika sonra yokum. Tamam, çekilişi şey yaparız ya. Çekeriz yayında mesela veya bu hafta sonu cuma gününe kadar çekelim. Cuma gününe kadar çekilişe katılacakları toplayalım. Tamam mı? Cuma günü, cumartesi günü de çekilişi yaparız. Unutmadım Bilal, cuma günü söyleyeceksin onu. İstediğin bir oyun oynayacağız. Cuma gününe kadar çekiliş yapacağız abi. Şimdi Kara'yla geldik eve. Kapıyı açamıyoruz ya. Mustafa'cığım aklımdasın. O çok kişi olur, çıkmaz bana. <laughs> Çok kişi olmaz, emin olabilirsin. Yarın işi olanlar da var, okul olanlar da var. Aynen. Duyguları mı var? Evet işte bunların da duygu. Kamera açısını değiştirmek için CTRL tuşuna basıyorsun. Ha, koda katıl. Kara hadi gel gidelim. Abi Gartic Phone oynar mıyız?
2 weeks, so the place is a mess.
İki kişi olsa da bana çık. Ya niye çıkmasın Mineciğim?
You do the housework, the meals, and you...
Çıkar.
God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are.
Alice.
That's Alice.
Aa, buradaymış oğlum. Gözün önündeymiş oğlum.
You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd.
Get started down here, then you do upstairs.
Ayda.
Maybe. Isn't what you need.
Oha. Ne yaptım lan? Parça siparişi verdim oğlum beynimden.
Yeah, I'll bring it tomorrow.
Lan bulaşık mı yıkayacağım ben?
Late.
<laughs> Cuma gecesi faz mı olur mu bilmiyorum. Yunus bize hikaye anlat bir tane be. Abi bulaşık şimdi bir gün daha ufacık çocuğuz abi. Evdeyiz tabi. Baba işte, anne de bir yerlerde bilmiyorum.
TV on.
Hatırlamıyorum yani, evdeyiz. Bulaşık yıkayacağız. Yemek yapacağız ki böyle bir sürpriz olsun, annemize babamıza bir sürpriz yapalım. <clears throat> Evet, boşuna su harcıyor. Bu arada ben de bulaşık yıkıyorum. Paslanmış ya, bunları çöpe atmak lazım.
Kara!
Yes, Todd?
Bring me a cold beer!
Sula. Hemen sulayalım.
Right away.
Oh.
Bira getirdi değil mi o? Abi Esine küçük çocuğuz biz. Ulan sen niye bulaşık yıkıyorsun ya? Çık sokağa şey yap, futbol oyna, top oyna. Ay arkadaş ya. Hemen çöpleri toplayalım. Şu masanın üstüne haline bakar mısın ya? Benim önünden geçeyim de bir rahatsız olsun.
Out of the way, for fuck's sake!
I'm sorry, Todd. It won't happen again.
Önünden geçittirmiyor ya. Ağzını burnunu kırdığına bak. Abo. Sen geçemezsin diyor. Kimse yokmuş yapan. Bozulmuş bu kara. Tamire vermiş garantiden. Tamam mı? Onu geldi aldı şimdi. O yüzden böyle. Bak hep pizza. Bira, pizza, bira. Ulan çocuk sürekli pizza kola mı içecek ya bu? Gel bana gel. Buraya W ile gidemiyorum. S ile gidebiliyorum. <laughs> Fotoğraf ver.
I've made a good start down here. I'll head upstairs.
Ellerin dert görmesin. Gidelim üst katı temizleyelim abi. Tamam mı? Abi ben de okuyabilir miyim acaba? Niye bu kadar düşündün? Bir şeyler işledi orada. Hale ile Gümüş'ü şeye götürdüm ben. Eve götürdüm. Geri gelmediler. Ben de boncuğu aldım geldim. Hale bir şey yapmıyordu. Ayağa atılmadı aslında. Gümüş atılmak istedi. Erkek ya. Gümüş de zaten büyüyene kadar o yanımda duracaktı. Sonra bahçeye gene götürecektim.
Aynen artık ayakların. Aha. Bilmem ne. Aha silah. Gitarı da varmış adamın. Aslında zevkli bir adama benziyor. Neden bu hale gelmiş? Kendini bitirmiş. Etrafı çok güzel yaptı ya. Tolga nerelerde ya? Tolga. Tolga buralardaymış ya. Şimdi buradan çıkalım artık, yeter.
Watch it.
Hayvan ya. Lan daha yeni çıktı banyodan. Girmesek miydi? Neyse ki robotuz. Bu tarz şeylere iğrenme, tiksinme olmuyor yani. Bu oyunu alsam benim bilgisayar kasar ya. Senin bunu DC'den konuşalım bir bakalım senin bilgisayarın özellikleri ne? Belki kaldırıyordur. Abi şişe ne alaka burada ya? Adamsın lan Tolga. Yerleri paspasla. Peki abi. Anasını satayım. Beni beklemişler ya. Ya evde de aslında çaydan ziyade oralet tarzı bir şeyler olabilir ya şu an. Böyle nar olur, kivi olur, ahududu neyse artık ne evimiz varsa. Çünkü daha fazla çay içersem uyuyamayacağım yani.
I just want to tidy up your room a little.
Sabah işe gideceğiz.
I only need 2 minutes. Is that okay, Alice?
Aynen.
Alice in Wonderland. Of course.
Oğlum nar kivi olur. Aslında süt aldık. O oraleti sütle yapabiliriz. Aman oraleti diyorum, salepi. Ne okuduk lan biz şimdi? Yatağı bir toparlayalım sonra konuşalım. Kızlar. Süt, kahve, yağ bırak. Neyi yağ bırakayım lan? Neyi bırakayım oğlum? Hop. Hop. Oralet süt. Ya lan oğlum oraletle sütü demek istemedim ben. Şu sütlü çikolatayla salepi demek istedim yani. Nasıl oraletle sütü birleştirebilirim? Onu yapamam, o kadar mide yok bende. <laughs> Adam bildiği her şeyi yazdı.
Seems you like reading.
Yok oğlum geçen köye gittim. Bizim orada bir market var. Abi markette her şey var ya. Bak yok yok ya. Yani dışarıda arayıp da bulamadığın her şey o markette var. Ben de gittim böyle ne varsa aldım. Tamam kilitli açmayacağız. Alice'le konuşabiliriz. Diz çökelim. Ama tarihinde bir sıkıntı yok lan, öyle bir şey olabilir mi? Eskiden de lan onlar.
I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again.
Hop Alice yükseldi. Bizim köy bakkalı. Ama köy gibi değil lan. Bizim ilçe zaten.
Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help. You're very quiet. I hope I don't scare you.
Hey. Allah'ım. Birden şey oldu sandım ya. 3 yıl tarihi geçik şeyi mi sattı sana? Bu görmemişim, özür dilerim. Robotlara virüs. Zaten Bilal'cim bu sorunu şeyi yayınları izleyerek öğreneceksin. Neler olurmuş o zaman göreceksin. Tamam mı canım? İzlemeye devam et babacım. İzlemeye devam et, göreceksin zaten. Ya illa salep olmasına gerek yok ya. Üstüne yazdım salep diye. Mor kutuda. Kapaklı, altı beyaz. Helal olsun. Allah helal olsun Tolga'ya. <clears throat> Nasıl ya, bu ne? Ha, babası. Ha, babası bozmuş. Babası robotu bozmuş. Şiddet içerikli. Geri koyalım hepsini. Sen merak etme Alice'cim. Ben yanındayım. Hiç canını sıkma. Ne diyor? Todd'undan yeni talimatlar isteyelim. Bakalım Todd bizi ne diyecek? Zıplama yok mu ya? Buradan zıplaya zıplaya inelim.
What are you doing?
I'm playing.
Bakalım ne olacak.
You're playing.
Bu adamın işi yok mu ya?
I know what you're thinking.
Ne yapıyor? Canı sıkılıyor bu adamın evde.
You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family?
İş bulamıyor.
Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Yapma babam.
I know what you think of me.
Yapma.
You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! God.
Kendinden nefret ediyor aslında babası.
What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you.
Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkatli bakın.